Ho ho ho, bu sesler de ne? Aşağıda matkap adamlar ve televizyon adamlar var. Onlarla bir anlaşmamız vardı. Oo, hey matkap adamlar, televizyon adamlar, ne istiyorsunuz? Kazı çalışmasına başlayın matkap adamlar. Duvarı delin. Burası özel mülkiyet, ne kazması, ne diyorsunuz?
Burası Titan Skibidi tuvaletin duvarı, anladınız mı? Hiç kimse delemez burayı.
Öyle mi? Şimdi anlarız. Duvarı delin. Çocuklarım, o sesten ne oluyor dışarıda? Patron, birkaç tane matkap adam, biz onların üstesinden geliriz. Zombiler, bu duvar size emanet.
Matkap adamlar ileri, duvarı delin.
Anlaşıldı patron, ben delmeye başladım.
Ben de buradan deliyorum.
Ben de duvarları kırıyorum. Oo!
Duvarımıza saldırmaya başladılar. Oo! Duvarımızı deliyorlar, saldır. Aa, duvarımızı kırmayı bırakın.
Bu duvar Titan matkap adamın. Ve Titan televizyon adamın.
Oo! Hiç kimseye duvarımızı vermeyiz. Saldırmaya devam et.
Bu nasıl olur? Matkap adamlar ve televizyon adamları yok ettiler. Aa, göreceksiniz siz.
Baba, sandıktan emaneti getir. Kaçamazsın, gel buraya, al bakayım roketi. Ana, bir tanesi attım da vallahi gidiyor. Ah be, kaçırdık. Oo, bu çok kötü oldu.
<laughs> Roket az kalsın patlatıyordu beni. Titan matkap adam, Titan televizyon adam patronum, lütfen beni dinleyin. Ne oluyor be?
Görmüyor musun çocuğum? Yemek yiyoruz burada.
Patronlarım, daha önemli meselemiz var. Siz bizi duvar için göndermiştiniz ya.
Evet, aldınız değil mi?
Duvarı aldığınıza göre artık kendi adamlarımızı yerleştirebiliriz.
Daha seninle anlaşma bile yapmadık Titan matkap adam. Sen benim patronuma bir şey mi dedin la?
Dedim, ne olacak?
Sakin olun çocuklarım. Kavga etmeye gelmedik. Dost olmaya geldik. Ortak bir düşmanımız var.
Patron, duvarı alamadık. Şimdi ne olacak?
Titan televizyon adam, anlaşmaya uyacaksın değil mi? Duvarın %75'i benim olacak.
Sen ne diyorsun be? %75 ne demek, senin haberin var mı? Başta da konuştuğumuz gibi yapacağız. %50 %50, 50-50.
Oh, tamam, 50-50 olsun. Matkap adam, orduyu getir. Güney, kuzey, doğu, ne kadar matkap varsa hepsini getir.
Anlaşıldı efendim.
Televizyon adamlarım, siz de getirin orduları.
Patron ben yemek yiyordum. Ne güzel de pizza vardı.
Toplantı bitmiştir. Zombiler yanıma gelin. Buyur Titan Skibidi tuvalet, emret patron. Çocuğum demin ne oldu öyle? Ben bir delme sesler falan duydum. Yoksa duvarımıza saldırı mı düzenlendi?
Titan Skibidi tuvalet anlamadık. Birdenbire matkap adamlar ve televizyon adamlar duvarı istiyoruz diye geldiler. Biz de karşılık verdik.
Duvarımızı alamadılar değil mi? Duvar alsalardı şu an burada mı olurduk? Neyse, kendimizi güvenlik altına almalıyız. Şimdi beni iyi dinleyin. Elmas sandıklarınızdaki güvenlik malzemelerini alın ve duvarı son derece güçlü hale getirin. Siz bunu yapabilirsiniz. Hadi biz gidiyoruz, görüşürüz. Dur dedim sana, nereye gidiyorsun çocuğum? Karşında armut yok. Buraya gelmezsen vururum seni. Tamam efendim, tamam, biz şaka olsun bağımında öyle gittiydik.
İyi ya, gülelim eğlenelim diye.
<laughs> Evet ya, <laughs> o yüzden gitmiştik. Hadi şimdi duvarı güçlendirin. Sandıkta da epey bir güvenlik malzemesi varmış. Şunları toplayalım öncelikle. Şimdi ilk güvenliğimiz olan bu topçu atışlarından koyacağım. Skibidi tuvaletler. Bu topçu atışlarını matkap adamlar geldiği zaman ateşleyeceğiniz, tamam mı? Bak arkasında fünyesi var. Sen merak etme zombi baba, uzun bir zaman topçu birliğinde görev yaptım. Aferin sana. O zaman anlatmama gerek yok. Küçük zombi, sen de duvarın önünü engelleyici bir şeyler yap, tamam mı oğlum?
Sen merak etme baba, bak ben buraya hızlandırıcı koyuyorum. Bu sayede düşmanlarımız tuzağa gelecek.
Aferin sana, iyi düşünmüşsün. Mermi de hazır. Şimdi duvarımız çok sade göründüğü için duvarımıza bir renk vermek iyi olur. Ne yapacaksın zombi baba? Şimdi görürsün. Duvarımız artık tahta olmayacak, kuvars olacak.
Vay canına, çok güzel durdu.
Tabii oğlum, baban yapar da güzel durmaz mı? Aferin sana zombi. Ne demek efendim, özel isteğiniz var mıydı? Var tabi, ateş tuzağı. Ateş tuzağı mı? O zaten elimde, hemen yaparım. Hızlı ol. Tamam be ana, daha şimdi başladık tuzak koymaya, hemen de hızlı ol diyor. Neyse. Şimdi öncelikle kızıl taş bloğumuzu nasıl koysam, yere doğru koysam nasıl olur? Şöyle gelseler. Tamam, şu şekilde koymam işimize yarayabilir. Kızıltaş sistemi de bitti. Şimdi artık özel bir makineye geçme zamanı.
Gördüğünüz üzere sınırsız ateş makinesi. Baksanıza imkanı yok bunu söndürmenin. Hızlı bir şekilde ateş makinamızı bitirmeliyim. Oh be, sonunda bitirdim ateş makinesini. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam kaktüsün önüne koydum ki bu matkap adamlar saldırdığında direkt kaktüsün arkasından ateşe yakalansınlar diye. Şimdi tam bu ateşin arkasına diken koyacağım işte böyle. Dikenler de hazır. Acaba başka ne yapabilirim diye düşünüyorum, düşünüyorum. Heh, buldum. Aha da bu gökkuşağı lavı. Arkadaşlar bu elimdeki lav çok özel bir lav. Yani hiçbir yerde bulamazsınız.
O elindeki ne?
Size söylemiştim özel olduğunu. Oğlum buradayım, arkandayım. Şimdi bak ben buranın önünü ya da yok önünü, aynen önüne gökkuşağı lav koyacağım. Bu sayede matkap adamlar artık kaç tane düşmanımız varsa hepsi bu gökkuşağına kanacak ve atlamaya çalışacak. Hemen şöyle koyalım. Gökkuşağı lavları da bence harika oldu. Şuna bakın, çok güzel bir tuzak.
Gördün mü baba ne yaptım ha?
Ana benim tek gördüğüm senin o kaktüsü yıkmandı.
Yanlışlıkla oldu ya.
İyi be iyi, tamam biliyorum yanlışlıkla olduğunu. Sen kaktüsleri bitirmişsin bile. Zombiler yanıma gelin. Ne oldu Titan Skibidi tuvalet? Sinyallerime göre Titan matkap adam ve Titan televizyon adam ordularını birleştirdi. Hey, onlar düşman değil miydi ya? İttifak kurmuşlar ama bunlar bizi engelleyemez. Çabuk olun, güvenliği bitirin hemen.
Emredersiniz efendim.
Başka ne güvenliği yapacağımı bilmiyorum ki, zaten baya bir güvenlik yaptık. Bir sandığa bakayım. He, burada lazer sistemi falan var. Aa, bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Lazer sistemi yapacağım fakat nasıl yapsam buldum. Bu bizim lazerimizin alt tabanı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lazerlerimizi işte bu şekilde koyacağım.
Skibidi tuvaletler, bakın bu koyduğum engelleyicileri savunacaksınız, tamam mı? Ya bunlar kırılırsa duvar da kırılır demek.
Anlaşıldı küçük zombi. Biz koruruz burayı.
İyi peki, zaten ben burayı bayağı bir güvenli yaptım.
Neredeyse bitmek üzere. İşte çok az bir şey kaldı. Aha da bitti.
Nasıl oldu?
Yani bu lazerlerden hiç kimse geçemez.
Biz mayın koymadık.
Ha doğru, bir dakika ben almıştım. Aha da burada. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Bu mayınlar öyle patlayıcı özelliğine sahip ki yani bastığınız zaman acayip bir patlama yapıyor. Mayınlar bitti. Ana her yere birer tane mayın döşedim. Titan gibi tuvalet patron, başka istediğin bir şey var mı? Güvenlik bitti. Çocuğum duvarın içinde hayavlar bitti mi? Ben hiç onları düşünemedim. Zaten kim yaşayacak ki bunun içinde? Öyle deme çocuğum, duvarın içinde sıkı bir tuvaletler yaşayacak. Uyuyacaklar, dinlenecekler. İyi tamam, hemen yaparım onları da. Epey de bir malzeme var. Ana önce şu duvarın içindeki evi hemen bir yapalım. Şuraya bir koltuk, masa, şuraya bir dolap, koltuk takımı, ocak, duman alıcı, musluk, masa, bir de televizyon koyayım şunun karşısına. Gayet güzel olmadı mı? Çok şirin oldu. Aferin küçük zombi, o çadırlarda misafirlerimiz uyuyacak.
Misafir mi? Kim geliyor ki?
Birazdan anlayacaksın çocuğum.
Titan Skibidi Tuvalet, sana sesleniyoruz.
Etrafını sarıldı.
Hemen duvarımızı bize teslim edin. Yoksa duvarla birlikte hepinizi yok edeceğiz.
Titan Skibidi tuvalet patron, yetiş. Ne oldu çocuğum, o patırtılardan ne?
Duvarımıza teslim etmeniz için size 10 saniye süre.
Ya verirsiniz ya da hepiniz ölüp gidersiniz. Kolaysa gelin alın. Bizden size duvar mı var çıkmaz, anladınız mı?
Duvarımızı sonuna kadar koruyacağız.
Bu fazla uzun sürmeyecek.
Çocuklarım, silahlarınızı kuşanın. Aa, geldiğinize pişman edeceğiz, duydunuz mu?
Saldırın matkap adamlarım.
Aa, patron matkap koymuşlar. Aa, bu lazerler çok fena.
Devam et baba saldırmaya.
Aa, hiç kimseye duvarımızı vermeyiz, anladınız mı?
Siz görürsünüz, bu duvarı alacağız. Aa!
Patron, lazerler çok fazla.
Baba onları buraya doğru getir.
Getiriyorum oğlum, merak etme, işte hepsini lazer sayesinde öldürüyoruz. Alın size.
Hayır.
<laughs> Tuzağımızı nasıl buldunuz?
Bu iş fazla uzadı.
Topçular hazır olun.
Ateş!
Bu da neyin nesi? Topçulara dikkat edin.
Patron, bu topçu atışları çok kötü geliyor. Delici saldırısı.
Zombilerin mermi bitti.
Yok edici delici patlaması.
Bu da nasıl oluyor? Titan gibi de duvarımız delindi. Nerede kaldın Titancığım? Seni kabartacağım matkap adam.
Bana gücün yetmez Titan Skibidi tuvalet teslim ol.
Arkadaşımı yenmene izin vermem Titan Skibidi tuvalet.
Gibirin.
Aa! Sen benim çocuklarımı nasıl öldürürsün?
Geldim Titan Skibidi tuvalet.
Hiç kalmasaydın çocuğum, nerede kaldın?
Kusura bakma patron, çok trafik vardı.
Hoş geldin Titan G-Man'si gibi tuvalet.
Yolla baba roketleri.
Aa, bu roketler beni durduramayacak.
Onu birazdan göreceğiz. Acıma skibidi tuvalet patlama saldırısı.
Aa, geber Titan teyze adam.
İşte bu kadar.
Helal be sana Titan G-Man. Aa, Titan matkap adam teslim ol.
Bak Titan teyze adam yok oldu.
Sizi yeneceğim. Beni durduramazsınız.
Gel buraya, kaçma, seni mahvedeceğim. İşte bu kadar.
Onları yendik.
Evet, hala etrafta birkaç adamları var. Hayır, Titan matkap adamı yenmiş olmanızın imkanı yok.
Titan televizyon adam nerede? Aa!
İşte bu kadar. Ama duvarımız bayağı bir hasar aldı. Üzülmeyin çocuğum. Duvarımızı tekrar inşa edebiliriz. G-Man'si gibi tuvalet, teşekkür ederiz sana.
Ne demek çocuklarım? Kusura bakmayın geç kaldım.
Bizim için gelmen önemliydi. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.